Bina inşa edilmiş olacak mesela. Oranın toprağına daha doğrusu. Kabe inşa edilmiyor. Orayı aslında siz almış oluyorsunuz. Oranın toprağını siz daha sonra bir belki alışveriş merkezi dikeceksiniz. Düşünün, Müslüman olarak kutsal saydığınız bir yere parsel bende.
Evet.
Ben istediğimi koyamayacak. Evde dikerim diyecek, işte ne bileyim otogarda dikerim diyecek, istediğini yapabilecek.
Kilise kurarım diyecek, diyebilir.
Ya onu da diyebilecek. Düşünebiliyor musunuz gelecekte nasıl bir tartışma olacağını?
Korkunç bir karmaşaya doğru gidiyor bence bu metaverse dünyası.
Evet.
Ama özellikle tabii dinin ticarete alet edilmesi belki de hocam en hassas noktası, öyle değil mi?
Yani bu tabii ki din ticarete alet edilmesine karşı çıkmamız lazım. İşte Kur'an din adamlarının din üzerinden para kazanmasına karşı uyaran bir kitap. Yani Tövbe suresinde din adamlarının insanların mallarını haksızlıkla yediği geçiyor. Ama bu Metaverse'e bağlı bir şey değil. Yani din adamları Metaverse olmadan da yapıyorlar. Ama Metaverse çok büyük bir ticari olay. Sonuçta bunun ortaya çıkartanların yapmak istediği şeyler. Nasıl ki birçok binayı diken müteahhit oradan para kazanmayı düşünüyor. Birçok alışveriş merkezini yapan oradan parayı kazanmayı düşünüyor. Sanal alemde böyle bir insanlara bir şey hocamın demin güzelce anlattığı şekilde belki birçok duyguları beraberinde birçok yerleri gezerken veya yeni kurulan alanlarda oraları ziyaret ederken yaşarlarken bunun üzerinden de birçok kimse milyarlarca dolar kazanacak.
Kazanacak.
Tabii ki.
Ve birçok kimseye de burada sizin para kazanma imkanınız var derken sanal alemde arsalar kurdururken <laughs> onun üzerinden birisi de arkasında büyük bir para kazanacak. Birçok kimse de bunu satacağı yeni bir insan olduğunu düşünerek daha sonra, ki birçok şey bize kadar saçma gelse sanal alemde satmak. Çünkü ticari açıdan birçok meta, yani siz onu satacağınız bir kimse varsa çok mantıksız bir proje mantıklıya dönüşebiliyor. Yani bu ekonomiyle ilgili belki ayrıca konuşulabilecek bir şey. Yani birçok kimse buraya saldıracak ve saldırıyor şu anda. İleride burada çok büyük bir ticari para dönecek diye. Suudi Arabistan'ın yaptığı bence burada şu. Suudi Arabistan'ın dünyada ayrıcalıklı kılan şeylerden bir tanesi Kabe'nin olduğu yer olması. Bir bunu zaten yapacaktı. Başka birine bırakmadan yapmaya kendilerine ayrıcalıklı kılan yeri yapmış olmaları baştan mantıklıydı kendi açısından.
Belki koruyacak.
Ama bunu zaten bilir, bir daha yapar. Yani sonuçta Metaverse'de birinin bir şey yapması,
Başka dünyalar da söz konusu
Evet.
başka birinin
zaten.
Evet. Tek değil.
benim Kabe'mi gel ziyaret et demesine engel değil.
Evet.
Belki başka bir Kabe yapan bunlar birebir orijinal yaparken öbürleri <laughs> Kabe'yi atıyorum Kabe'de olmayan belli çiçeklerle desenleyip yapacak.
Değil. Tabii. Evet. Tabii.
Yani
Doğru.
Tövbe tövbe
Doğru hocam.
tarif olabilir, yapabilirler.
tövbe.
Olacak hocam. Oluyor
Gerçeklik ve
Olur.
zaten.